Sayın Başkan, Sivas'ın sorunları hakkında gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce Türk halk müziğine sayısız eser kazandıran Sivas'ın yetiştirdiği büyük değer Muzaffer Sarısözen'in aramızdan ayrılışının elli dokuzuncu yıl dönümünde kendisini saygı ve rahmetle anıyorum. Değerli milletvekilleri, Sivas ve sorun kelimesi yan yana geldiğinde Sivaslıların aklına ister istemez deveye sormuşlar boynun niye eğri, nerem doğru ki demiş sözü geliyor. Öncelikle son günlerde Cumhur İttifakı'nın zafer naraları attığı, yaptık dediğiniz cazibe merkezi konusundan başlamak istiyorum. iki bin on bir yılından bu yana teşvik haritasında Sivas'ı dördüncü bölgeye hapseden sizlersiniz. Sivas o gün ihracatta ellinci sıradaydı ve yetmiş dört milyon dolar ihracat yapıyordu. Sivas yetmiş bir milyon dolar ihracatla bugün elli dokuzuncu sırada. on yıl önceki rakamı bile yakalayamamış durumda. Bakın geçen yıla göre Sivas ihracatta geriye giden dört ilden birisi. İnsan biraz utanır, sıkılır. Bir şehrin kaderiyle ancak böyle oynanır. Şimdi Nuri Demirağ'ı cazibe merkezi ilan ettiniz. Peki diğer organize sanayi bölgesi ne olacak? Size inanıp, size güvenip oraya yatırım yapanlar ne olacak? Diğer yirmi ilin tamamı cazibe merkezi iken altyapısı, yolu bitmemiş bir bölgeyi cazibe merkezi ilan etmek Sivaslı'nın ve yatırımcının aklıyla dalga geçmektir. Seyfebeli sanayi sitesine ne oldu? on yıl önce karda kışta esnafını çıkarttığınız eski sanayi sitesinin durumu nedir? Burada bir diğer önemli konu ise Nuri Demirağ Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Budaklı, Tuzluhan, Doğanca, Hasbey, Acıpınar köylerinde bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında başlayan ve kamulaştırılan arazilerle ilgili. Şimdi bu arazileri Özelleştirme İdaresi tarafından toplu olarak satışa çıkarttınız. Kimin malını kime satıyorsunuz? Bir hak varsa, bir hukuk varsa, kimin tarlası kamulaştırıldıysa önce ona teklif edilir. Sonra o almıyorsa yine aynı köyden talep varsa onlara satılır. Devlet köy, köylünün tarlasına çöker mi? Hayırdır? Şimdi buraları hangi yandaşınıza peşkeş çekeceksiniz? Kangal Termik Santrali'nin iki bin on üç yılında özelleştirilmesine karşı çıktık. Vekillerimizle gittik, mitingler yaptık. Ancak özelleşmesinin ardından fabrikanın çalışması, işçilerin ve bölgenin istihdamı kaybetmemesi için tüm olumsuzluklara rağmen destek olmaya çalıştık. Ama bugün gelinen noktada işçinin geçmiş haklarını vermemek için sürekli tehditler, protokoller imzalatılıyor. Yıldırma politikaları devam ediyor. En son temizlik işinin ihalesi yapılmadı. yüz yirmi yedi işçi mağdur edildi. İşçilere geçmiş dönem alacağım yoktur, İzinlerimi kullandım, beyanlı protokoller imzalatılıyor. İmzalamayan işçiler ne yazık ki işten çıkarılıyor. Böyle mi sahip çıkacaksınız Sivas'a, Sivaslara? Tarımda tablo daha da kötü. Bir de ona bakalım.
Bu yıl pancar alımını kırk iki kuruştan yaptınız. Şu an maliyet bir T L. Pancar üreticisinin pancar ekme şansı yok artık. Zaten ödemeleri Şubat veya Mart ayında yapıyorsunuz. Acilen pancar üreticisine fiyat farkı ödemeniz gerekiyor. Buğday üreticisinin hali zaten perişan. Desteklemeler zamanında ödenmiyor. Mazot ve gübre fiyatları uçuşa geçmiş durumda. Gemerek, Şarkışla, Kangal, Ulaş, Yıldızeli'ne gidin, pancar üreticisinin, buğday üreticisinin derdini dinleyin. Gemerek, Kartalkaya Barajı ne zaman bitecek? Bu gelen ödeneklerle bitmesi mümkün gözükmüyor. Kangal, Akçakale, Bektaş Göleti, Polat Deresi, Karacaören Göleti projelere hazırlandı. Ödenek olmadığı için bir türlü ihalesi yapılamıyor. Yıllardır Yıldız Irmağı'ndan su alan Yeni Pazar, İğdecik, Söğütlüpınar, Döngel, Mumcu köylerindeki çiftçilerimize yıllardır tarlasını suladığı ırmaktan su verilmiyor. Su alamazsınız deniliyor. Hem tarımı destekliyoruz diyorsunuz, hem de çiftçinin kapısının önünden geçen suya bile set çekiyorsunuz. Köylerde, ilçelerde internet altyapısı, şebeke altyapısı çökmüş durumda. Kangal Öğrenci Yurdu'nda, K Y K'da altı aydır internet yok. Bu Türk Telekom ne iş yapar? Gittiniz özelleştirdiniz. Ne zaman arasak ödenek yok, para yok. Bakın Yıldızeli Yuvalı Çayır köyünde beş tane direk kırılmış. Türk Telekom gidip beş direği dahi yapamıyor. Aya sert iniş yapacağız diyenler direk tamirinden aciz durumdalar ne yazık ki. Nasıl ülkede milyonlarca insan açken siz...
Tamam, tamamlayalım lütfen.
Tamam başkan. Sivas'ta da yüzlerce köyün yolu yok, suyu yok, telefonu yok, interneti yokken sizler gidip park yapıyorsunuz. Adına da eser siyaseti diyorsunuz. Genel başkanınız çıkıp sürekli bizim belediyelerimize laf atıyor. yirmi yıldır yönettiğiniz Sivas'ta vatandaşı içme suyuna muhtaç hale getirdiniz. Sivas'ta su yok. Barajlar kurudu. Hafik Su, Pusat Barajı'ndan su taşınacak. Bu kez orada mağduriyet başlayacak. Çiftçinin tarlama, tarlasını sulamak için yapılan barajdan Sivas'a su taşıyıp sorunların çözüleceğini düşünüyorsunuz. Sivas'ı bu kadar dışlamanızın nedeni hemşerilerimizin sizi biraz şımartması. Ama siz Sivas'ı ve Sivaslıların desteğine rağmen Sivas'ı aldınız, Süper Lig'den Amatör Lig'e düşürdünüz. Sivas'ı, Sivaslıları yüzüstü bıraktınız. Hiç merak etmeyin. İlk seçimlerde Sivaslılardan yiyeceğiniz seçim tokadı da Ankara'dan, saraydan yankılanacak.